Selam arkadaşlar, bugün arkadaşımla çok güzel bir gün geçireceğim. Öncelikle tabii ki uyandığımda hazırlanmaya başlıyorum. Yüzümü yıkıyorum, e, tonikle yüzümü temizliyorum. Saçlarımı hazırlamaya başlıyorum. Bu şekilde kremlerimi kullanıyorum. Ve tırnaklarımı hazırlayıp daha sonrasında parfümü sıkıyorum. Ve giyinmeye geçiyorum. Bu şekilde güzel bir kombin oluşturmaya çalışıyorum. Çantamı, eşortmanımı, üstümü hazırlıyorum. Biraz içecek içiyorum. Sonra arkadaşım bizim eve geliyor. Biraz konuşuyoruz. Yemek yiyoruz. <laughs> Sonra alışverişe çıkıyoruz ve gerçekten çok tatlı ürünler var. Bir sürü alışveriş yapıyoruz çünkü yaz geldi ve biz belki birlikte tatile gideceğiz. Bu yüzden alabildiğimiz kadar çok şey alıyoruz. Tekrar biraz içecek içiyoruz ve aldığımız şeyler. Hepsini gösteremedim ama bir kısmını hızlıca göstermeye çalıştım. Ve bu arada bakım da yapıyoruz <laughs> Defne. Ve evet, bunlar da aldığımız şeyler. Bu tarz videoları istiyorsanız like atmayı unutmayın.